Merhaba. Bugün AUTOMECHANİKA 2021 fuarından Sunplex kurucu ortaklarından Murat Bey ile birlikteyiz. Merhaba Murat Bey.
Merhaba, hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii 1974 doğumluyum. Aile şirketi ortaklarındanım aynı şekilde Adem Bey'le birlikte. 96 yılından beri üretim yapan bir firmayız. Cam rüzgarlı ve spoiler üzerine üretim yapan bir firmayız.
Teşekkür ederiz. Peki bize biraz Enes Oto'dan bahsetmek ister misiniz?
Tabii dediğim gibi 96 yılında aile şirketi olarak babamız tarafından kurulmuş bir firma. Ondan sonra bayrak yarışına işte abi kardeş olarak devraldık. İşte daha ilerilere nasıl götürürüz? Daha ilerilerde daha neler yapabiliriz? Daha çeşitliliği artırıp ürün kalitesiyle birlikte neler yapabilirizin düşüncesi içerisinde hareket etmekteyiz.
Teşekkür ederiz. İşi kurarken misyonunuz ne yöndeydi? Sizce bu hedeflerinizin yüzde kaçına ulaştınız?
Valla biz hala yolun başındayız, yani biten bir şey yok. Hep yeni bir heyecan. İşte geçen sene bir cam rüzgarının yanına spoileri koyduk. Yeni bir heyecan yarattı bizde bu. Her geçen gün yeni bir şeyler yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bu da gösteriyor ki hala başındayız bu işin yani sonuç itibariyle.
Teşekkürler. Yurt dışında bir Türk markasının ismini duyurduğunuzu söyleyebiliriz. Kaç ülkeyle birlikte çalışıyorsunuz? Hangi ülkelere ihraç ediyorsunuz?
Valla hemen hemen bütün komşu ülkeler, Avrupa'nın bazı kesimleri, Türkiye devletler, Rusya, Ukrayna başta olmak üzere Amerika'ya varana kadar satışlarımız mevcut. Yani dediğiniz gibi artık bizim zaten en büyük hedeflerimizden bir tanesiydi. Yurt dışındaki markayı dünyaya nasıl pazarlarız, nasıl daha iyi bir yere getiririz. Şu an onun zannediyorum bayağı basamağını atlamış durumdayız. Çok iyi yerlere getireceğimize de inşallah eminiz yani.
İnşallah Murat Bey. Sektörde şu an hatırı sayılır bir firma olma yolunda ilerliyorsunuz. Bunu öngörüyor muydunuz bu işe girerken?
Ya biz hep daha iyisini yapmak istediğimizden dolayı ya öngörü demeyelim de yani şu an nasıl bir kelime kullanacağımı bilmiyorum bununla ilgili.
Hissetmek diyelim isterseniz.
Aynen öyle.
Peki son olarak genç girişimcilere ya da kendini geç kalmış hisseden ama bir iş kurmak isteyen bireylere vermek istediğiniz bir mesaj, tavsiye var mıdır acaba?
Tabii gayret, çaba gerekiyor her konuda. Bırakmayacaklar, sonuna kadar devam yani.